Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. on altı yirmi iki Eylül haftası Balık Burcu, bakalım neler yaşayacaksın. Osho'nun dönüşüm tarot kartlarıyla ve enerji kehanet kartlarıyla açılımınızı yapacağım arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Ee, özel açılım yapıyorum. Ee, yorum kısmına telefon numaramı bırakacağım. Benimle iletişime geçmek isteyen gönül dostlarım yazılı bir şekilde WhatsApp'tan benimle iletişime geçebilirsiniz. Balık Burcu. <coughs> Çok pardon. Evet, güzel çıktınız aslında. Evet, bugünlerde özellikle şunu söyleyebilirim. Ne ile ilgili açgözlü insanlarla ilgili mücadele verdinse, veriyordunsa bu konuda gerçekten büyük bir güce, kuvvete geleceksin ve zafer kazanacaksın gibi bir durum olacak onlara karşı. Artık elindekilerini kimseye vermeyeceksin. Bu konuda da haklı olduğun ortaya çıkacak. Her ne konun varsa bugünlerde neyle çabalıyorsan da ki bu insanlarla mücadele ediyorsan da ki bu konuda gerçekten büyük bir başarı elde edeceksin. Özgüvenin kendinden gelecek. Zaten uzun zamandır yaşadığın e, sorunlar karşısında yeteri kadar sabır gösterdiğin konular karşısında da gerçekten büyük bir güç elde edeceksin. Burada çünkü kendine güveniyorsun her şeyden önce. Hiç kimseye güvenmiyorsun ve kendine güveniyorsun. Kendine güvendiğin için de bu gerçekten de büyük bir başarı elde, elde ettiğin kadarıyla da zaten burada yaşadığın bir nihai kazada sana zaten bir uyanışı yaşatacak. Bu uyanış seni karşındaki insanlarla kuracağın iletişimde kendini çok iyi ifade etmeyi, etmeyi başaracaksın. Ve kurduğun bu iletişim belki de seni haklılığını gösterecek ve her konuda gerçekten burada çok iyi kendini ifade edeceksin. Evet, seninle iletişim kurmak isteyenlerin de biraz sana ulaşması için gerçekten e, çabalamasının gerektiğini anlayacaklar. Evet, her ne olursa olsun burada özellikle bu güce kuvvete geldiğin zaman da gücünü kötüye kullanmamanı tavsiye ediyor buradaki durum.
Özellikle seni düşünen bir erkeğin olduğunu burada bilgi, akıllı ve anlayışlı bir erkeğin gerçekten belki de çok imkansız, çaresizlik bir süreçte senin yanında olup sana destek vereceğini de söylüyor. Hediye alabilirsin, hediyeleşebilirsin. Ondan sonra gerçekten veya çok güzel bir şekilde ondan gelen bir değer kendini çok değerli hissettirmeyi hissettirecek. Kendini ne kadar eşsiz, değerli hissettir- hissedeceksin. Özellikle bu değerli hissettiğin sürece de kendine bir yol çizeceksin, plan kuracaksın. Bu yolda bu yolda yeni başlangıçlara doğru ilerleyeceksin. Yeni başlangıçlara doğru ilerlemek seni hem neşeyi, mutluluğu getirecek hem de burada e, kendini illa birilerine ispatlamak zorunda kalmayacaksın. Zaten sen burada kendine yeteri kadar o güveni bulmuş olacaksın. Çocuklarınla ilgili konular biraz gündemde olacak veya çocuklarınla ilgili yeni başlangıçlar yapabilirsin veya yeni bir e, dünyaya gelecek çocukla ilgili planlar kuracaksın bu süreçte. Eğer e, burada çok dua ettiğin veya tam duaların duyulduğu bir süreç yaşayacaksın. Belki çocuklarınla ilgili güzel, olumlu, e, onlarla ilgili sevineceğin bir durum olacak ya da burada çocuk çok istiyorsanız bu çocukun çocuk dualarınızın duyulmasıyla Rabbimin sayesinde belki de bir evlat sahibi olacaksınız. Ve bu durum size gerçekten çok büyük değer kapısını açacak. Hem maddi manevi bollukla kendi bereketiyle gelecek bu durum size. Evet, umut ettiğiniz şeyler sonunda kavuşmuş olacaksınız gözüküyor arkadaşlar. Bakalım. Aşk size yeni bir aşkta geliyor arkadaşlar. Sevgi, aşk, ilgi odağı olacaksınız. Sevginizin çoğalacağı, belki size ilgi duyan birilerinin de olacağını gösteriyor. Belki buluşup bir kahve, bir çay içeceksiniz. Sohbet edip muhabbet edeceksiniz gözüküyor. Zaman geçireceksiniz. İşte tekrar bir aile kurmak, yuva olmak olabilir arkadaşlar. Artık e, bu kişiyle bir yuva kuralım, aile olalım e, yolunda e, koşar adımlarla ilerleyeceğiniz gözüküyor. Bekarsanız. E, evet. Veya barışacak kişiler de olabilir arkadaşlar. Tekrardan e, bunu gösteriyor. Diğer taraftan baktığımda şöyle bir gidelim bakalım. Evet, burada zaten dinlenmeye çok ihtiyacınız varmış sizin. Yenilenmeye, dinlenmeye, bedeninizi, kendinizi, ruhunuzu e, yenilemeye çok ihtiyacınız varmış. Belki de bu kişi yepyeni bir kişi gelecek hayatınıza bu süreçte.
Evet, maddi bakımdan da durumunun iyi olacağını, hatta burada size de belki birlikte iş yapacaksınız, belki birlikte iş yaptığınız bir insan olabilir. Ee, bunun da e, size faydası dokunacağını gösteriyor arkadaşlar. Yardım ve desteğini göreceksiniz. İşte, işte bu kadar arkadaşlar. Şefkatli bağlar. Burada çok güzel bir şekilde beraberlik, birbirinize hediye almak, gönül almak, işte efendim ee, aile olmak yolunda ilerleyeceksiniz birçoğunuz ya da barışacaksınız. Ee, burada e, tekrardan e, deneyeceksiniz. Bakın sevgi diğer kartta, diğer kart, kartta da şefkatli bağlar. Daha birbirinize sevginizin çoğaldığını, arttığını ve bu kişi yeni veya eski kim olursa olsun artık kimse bu kişi sizin için e, bunun da tekrardan yuva kurmak, aile olmak veya da romantizm doruklarında yaşamak gözüküyor arkadaşlar. Birbirinize olan ilginiz, sevginiz, unutamadığınız, kalbinizi ne kadar da saklamaya çalışsanız da birbirinize saklayamayacağınız bir ilişki bekliyor sizi. Evet, güzel. E, illa bir kart niye istiyorum bilmiyorum. Dikkat edin. Bakın, boşu boşuna birbirinizi kıskanıp da kendinizi hırpalamayın veya da evet siz böyle mutlu veya tekrar barışacaksınız, tekrar mutlu olacağınız birçok kişinin de hoşuna gitmeyecek. Nazara göze gelebilirsiniz veya da burada özellikle ya da ilişkiniz nazara göze gelmiş bu kadar iyi giderken burada dikkat etmeniz gereken kötü niyetli ve nazarı değen insanlar olabilir. Onlara da biraz dikkat edin. İlişkinizi, bazı şeyleri gözlerinin önünde yaşamamaya dikkat edin. Ay, çekmek istemiyorum artık. Evet, yaşadığınız fırtınalı durumlar biraz kıskanç insanlar ve nazara geldiğinizden gözüküyor. Hain insanların yüzünden e, ilişkinizde çok acılar çekmişsiniz. Ama çok şükür burada kapatalım en iyisi. Zafer sizin arkadaşlar. Lütfen artık kimin dost, kimin düşman olduğunu anladınız, yaşadığınız. E, bunlar e, artık e, bazı kişilerin hayatınızda zararının dokunduğunu fark ettiniz. E, bu süreçte özellikle tekrar bir ilişki kurmak istiyorsanız ki bu, lütfen dikkat etmenizde de fayda var. Ama her ne olursa olsun hiç kimse bir şey yapamayacak. Siz burada kararlı durduğunuz sürece. İçimden yine bir tane de buradan al diyor. Bilmiyorum arkadaşlar niye böyle olduğunu e, bilemedim. <laughs> Ee, evet, ego, burada egolu insanlar veya karşınızdaki kişi biraz egolu davrandığı için aslında burada gizli lütuflar, gizliliklerde bazı hazineleri göremediğinizi veya sizin bir gizli hazine olduğunuzu göremediğini, bu konuda çok fazlasıyla endişe ve kaygı ürettiğini e, söylüyor burada. Tek aslında burada merkezinde kalarak e, bu kaygıya, bu endişeye hiç gerek yokmuş. Sadece sizin de böyle kendi merkezinize, kendi odaklı kalmanız karşıdaki kişinin neyi kaybettiğini veya neye e, e, neyi kaybettiğini veya da neyi nasıl birisiyle birlikte olduğunu anlamasına neden olmuşsunuz. Size koşar adımlarla gelmek isteyen e, ve sizi arayan biri var arkadaşlar, söyleyebilirim. E, bunu diyeyim. Evet. E, siz de seviyorsunuz gibi geldi bana, <laughs> bilemiyorum ama ben herhalde bugün kart çekmeye doymadım. Artık size kalmış bir şey. Gerçekten o kişiyi istiyorsanız Rab, ilahiye yani ruh hallerine hakimiyet, e, olumlu şeyler gönderirseniz size o kişi daha rahat bir şekilde gelecek. Ha ben bu kişiyi istemiyorum, olumsuz şeyler düşünüp gönderirseniz de evrene bu ilişkiniz tekrardan askıya alınabilir arkadaşlar dedi. Veya bu yaşadıklarınız eğer bir ayrılık veya bu durumları yaşayan kişiler varsa <clears throat> bunlardan dolayı kaynaklanan bir durum olmuş arkadaşlar. Artık bu tamamıyla sizin elinizde, senin elinde diyor. Ee, evrene ne gönderirsen, çiçek gönderirsen çiçek karşıdakine, e, ok gönderirsen ok gidecek dedi. E, bu da e, tamamıyla düşüncene, enerji ve düşünce. Karşı tarafa aynı telepati yoluyla gönderme, evrene veya enerji gönderme veya ilahiye gönderme. Hani bu kişiyi ne kadar istediğini imgelemek, göndermek diyebiliriz buna. Evet, ben burada bir ilişkinin tekrar başlayacağını ya da başlamakta olacağını ama birçok kişinin de bu durumdan hoşlanmayacağını gösteriyor. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.